Anne çocuk dedi.
Asla bak. Önümüzde şok var. Şoka gideceğiz. Orada orada küçük küçük arabalar var. Küçük küçük arabalara bineceğiz. Sonra, sonra bum yapacağız. Bum yapacağız orada. Kandil simidi alacağız. Sonra bir sürü şey alacağız. Markette seni böyle azıcık içine vur süreceğim. Tamam. Ama sakın yaramazlık yapma.
Aa, dondurmacı.
Dondurmacı. Ona dondurmacı amca. Dondurmacı amca deniyor. İşte şok. Şu markete gireceğiz şimdi.
Hani küçük arabaya?
İşte şok. Şoka geldik. Şimdi sağımıza solumuza bak. Önce sağ, sonra sol, sonra biraz sağ. Ve yola geçiyoruz. Dikkatli, dikkatli. Ay yolları geçiyoruz. Çantada yazın.
Taşıyım.
Ay, sen yaramazlık yapmayacaksın. Hadi. Ama biz e, hasta hava soğuk olduğu için biz e, dondurma alamayız.
Evet.
Şimdi kapıyı açalım. Böyle çalalım. Açalım. Ben bunu açacağım. Bakalım şimdi. Acaba anne nerede araba acaba? Hadi gidelim. Gördük.
Zaten
Orada küçük arabalar nerede? Sen hatırlıyor musun? Ay işte.
anne ben burada çataya dadım.
Sen çikolata çabuk. Ben arabayı buldum. Bak. Ne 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 ne. İçine binecek mi? Ne yapacaksın? İçine biniyor musun?
Bilmiyorum.
Bin hadi. Otur. Sakin sakin gidiyoruz. Hadi. Gidelim gidelim. Şimdi. Gidelim.
Burada da.
Aslında belki burada şeyler vardı. Gidelim biraz etrafı araştıralım. Sen mesela araba değil, şimdi alışveriş yapacağız.
Aa.
Evet. Hmm. Kandil simidi. Kandil simidi nerede? Kandil simidi. Ve kandil simidi yok. Ben biraz al, bakacağım. Bulursam sana haber veririm. Şu taraflara bir bakayım.